Merhaba arkadaşlar. Dili öğrenirken pek çok şeyi de öğrenmemiz lazım. Bunlardan biri atasözü. Do you like apples? Elmayı sever misiniz? Yes, I do. No, I don't diye cevap verebilirsiniz. Ya da yes, I eat an apple a day diye de cevap verilebilir. Evet, günde bir elma yerim. An apple a day. Meyveyi değiştirelim. An orange a day. Günde bir portakal. Bütün meyveleri bu şekilde cümlenin sonunda kullanabiliriz. I eat an orange a day diyebilirsiniz. Keep someone away. Birini uzak tutmak. Keep that man away, please. Lütfen şu adamı uzak tutun. Keep something away diye de kullanabiliriz. Yani bir şeyi uzak tutmak. Keep baklava away from me, I am on a diet. Diyetteyim. Baklavayı benden uzak tutun diyebilirsiniz. Ya da kızdığınız birine please keep away from me. Lütfen benden uzak dur diyebilirsiniz. The doctor wanted me to keep away from the alcohol. Yani doktor benim alkolden uzak durmamı istedi diye cümle kurabiliriz. Bütün bu sıkıntıları niye çektik? Şunun için. An apple a day keeps the doctor away. Günde bir elma doktoru uzak tutar. Yani biz bunu Türkçe'de güneş girmeyen eve doktor girer diye kullanıyoruz. Bu bir İngiliz atasözü. Neymiş? An apple a day keeps the doctor away.